Sevgili dostlar, kıymetli izleyiciler, ben Hayrettin Begeç, BEGEÇ World'e hoş geldiniz. Ben Hayrettin Begeç. <laughs> Yanlış oldu. Bir daha alayım burayı. Sevgili dostlar, kıymetli izleyiciler, BEGEÇ World'e hoş geldiniz. Ben Hayrettin Begeç. Sizlerle Legion 7. bölüm incelemesiyle geç de olsa karşınızdayım. Buluşmanın da sevincini yaşamaktayım. Geç de olsa diyorum. Evet, geç oluyor biraz. Bir şekilde geç buluşuyoruz çünkü sizin de bildiğiniz gibi Bursa TÜYAP Kitap Fuarı var ve ben oradayım. 9 gün boyunca, artık son 3 günümüz kaldı. Cuma, cumartesi, pazar. Sonra tekrar rutin videolarımıza dönüyoruz. Hatta bir videoda bir kardeşimin söylediği gibi abi uyuyacak gibi duruyorsun diyor. Evet, bayağı geç oluyor videolar. Yoruluyoruz çünkü yani kaç saat orada kalıyoruz? 10 saat, 10,5 saat falan oradayız. Bu 10,5 saatin yarım saat falan oturuyoruz diyebilirim sevgili dostlar. O yüzden de bayağı yorucu oluyor. Neyse, bunlar çok sizi ilgilendiren konular değil çünkü. O zaman yapma be adam, çekme be adam da diyebilirsiniz. Ama bana destek olan, yanımda olan dost kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. Geçelim Legion'ın 7. bölüm incelemesine. Geldiğim gibi akşam direkt seyrettim Legion'ı ve ya o kadar karışık, o kadar karmaşık ki ya sahneler bile karışık, değişik değişik şeyler, böyle bir yerlere giriyorsunuz, onu sizi oradan alıyor, o tarafa atıyor. Ya şimdi ne oluyor derken ya bu burada canlı mıydı, bu burada iyi miydi, bu bedeni mi, o tarafta mı, astral düzlem mi falan filan. Yine kafalar çorba, beyin salatasına dönmüş durumda. Ne yapacağımızı bilmez halde bölümü izledik ama birer birer hani o ders verir gibi David'in çift kişiliği yani aslında zihnini böldü orada. Neler yaptığını da anlamıyorum ki tam olarak, bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İncelemeyi yapıyoruz beraber ama tam olarak da neler olduğunu anlamıyoruz ki. İşte bir şekilde David böldü zihnini böyle. Kendi kendine bölüp mantıklı bir açıklama getirmeye çalışıyor olaylara. Bu mantıklı açıklamayı getiren tarafta İngiliz aksanıyla konuşuyor. Yani mantık olarak hani İngilizsen birazcık mantıklısın falan tarafına mı getirmişler olayı, onu da anlamadım. Hani mantıklıysan, mantıklı davranıyorsan, doğruysa falan İngiliz mi olmalı gibisine falan bir şeyler yapmışlar. Bu arada diğer yorumların altında bir kardeşim de uyarmış. Ya demiş, sen demiş Shadowmaker deyip duruyorsun demiş. O Shadowmaker değil, Shadow King demiş. Çok doğru, haklısın. Zaten bu bölümde de Shadow King olduğu, Faruk olduğu, Faruk Eczanesi. <laughs> Faruk olduğu bunun, yani Shadow King olduğu bu parazitin Belgelendi bir şekilde. Ben de yanlış söylüyormuşum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim düzelttiğiniz için beni. Ben bugün konuşamıyorum ya. Neden bu kadar yorgunluktan mı konuşuyorum? Herhalde ondan konuşamıyorum. Değişik bir bölümdü. David'in artık zihnine yavaş yavaş kendi egemenliğini, yani zihninde kendi egemenliğini almaya başladığını gördüğümüz bir bölümdü burada da. Ve o dediğim gibi mantıklı tarafıyla beraber böyle bir beyin fırtınası yaptıklarında, bu da bir böyle şey oldu, beyin fırtınası yaptıklarında tahtada nasıl kendi kendine ders verirse veriyorken bize de aslında olayları tahtada anlattı. Neler oldu, neler bitti. Bu bölüme kadar anlamadınız mı lan dediler bize dizidekiler. Anlamadınız mı lan? Hala mı anlamadınız? Al dediler, tahtada yazarak bize neler olup bittiğini anlattılar. Hatta bana da dediler lan gerizekalı anlatıp duruyorsun, bir şey anlamadıysan bak işte dediler. Ben de baktım. Anladık artık ne olduğunu. Hatta çok ufacık bir yerde Xavier'ın tekerlekli iskemlesini bile gördük. Bu da bize artık X-Men'in sinyallerini veriyor. Zaten dizi veriyordu. Burada benim anlamadığım, yorumlarda da hani konuşuruz, tartışırız. Zihin olarak bedenlerine döndüklerinde tekrar David'in bir şekilde artık beynini de kullandığını gördük. O kurşunları falan yakaladığını. Ancak bu cihazı daha beyinleri bedenlerine girmeden nasıl bir şekilde alıp böyle taç gibi, hani Hazreti İsa'nın da kafasına geçirilen şey gibi böyle çat diye David'in kafasına astral düzlemde oturtabildikleri, o enteresan bir olaydı. Onu konuşuruz, tartışırız. Shadow King'in üstünde, David'in üstündeki üstünlüğünü kaybetmesini izledik bu bölümde ve David'in zihinsel olarak bir yere kapattığını ve aslında David'in hasta olmadığını, bir şekilde parazit tarafından emildiğini gördük. Artık şu anda da Shadow King hasta şeydi, kapatılmıştı zihinsel olarak bir yere ama o da bölümün sonunda bir çatlaktan böyle <laughs> diye sırıttığını gördük. O da oradan bir şekilde çıkacak, kurtulacak. Sezon finalinde, yani haftaya yüksek ihtimalle bir zihin çarpışmasıyla karşı karşıya kalacağız. Zihinler çarpışıyor gibi bir şey olacak öbür hafta. Heyecanlı bir bölümdü. Aslında nasıl yanılsamalar olduğunu ve bu Melanie'nin kocasının, Oliver'ın da ne kadar güçlü olduğunu, aslında mental olarak ne kadar güçlü olduğunu. Gerçi o kadar güçlü ama kendi kafa gitmiş. Karısını falan hatırlamıyor, sevgilisini hatırlamıyor. Siz tanıyor muydun falan filan diyor. Belki de artık tanımak istemiyordur. Onu da bilmiyorum. Hani yıllar geçmiş hala bunlar. Tanımıyormuş gibi yapayım falan mı yapıyor acaba bilmiyorum ama tanımıyordu. Kendi kafa gitmiş ama onlara yardım edebildi. Onu da gördük.
Sonra kebap olmuş arkadaş geldi David'i tutan 3. bölükten ve son anda da hepsinin öldürülmesini emredip tekrar David'i ele geçirmeye çalışıyorlar. Bir şekilde yalıttılar Shadow King'i David'in beyninde. O da nasıl bir parazitmiş arkadaş Shadow King. Hakikaten enteresan. 7, 8. bölüm değişik şeylere gebe olabilir. Shadow King'le dediğim gibi bir zihinsel çarpışma yaşayacağız büyük ihtimalle, bu bedensel olmayacaktır. Çünkü zihinde beslenen bir parazit. Aynı anda David fiziksel olarak da 3. bölükle çarpışacak. En güçlü mutant olmasını, mutant diyor kendine, mutant olmasının semeresini alacak bu bölüm. Yani 8. bölümde alacak. Bence 7. bölümünde geldim. Bu dinlenmeli, iyi bir bölüm oldu. 7. bölüm bence 8'lik bir bölümdü. Heyecanıyla, tavrıyla, tarzıyla, tavır ne ya? Tarzıyla iyi bir bölümdü. Merak ediyorduk. Merak ettiğimiz şeyleri bize tahtada böyle gerizekalı anlatır gibi anlattılar. Olsun, biz de aldık. Güzeldi. Kabul ettik. Tamam, anladık. Anlayabildiğimiz yerlerine kadar <coughs> çok özür dilerim, anladık. Onun dışında da çok fazla bir şey olmadı bölümde. Benim notum bölüme 8. Çok da güzel bölümdü. 8. bölüm incelemesinde, daha doğrusu tanıtımında, sohbetinde diyeyim. Tekrar sizlerle birlikte olacağız. Yeni videolar gelmeye devam edecek sevgili dostlar. Yarın akşam yüksek ihtimalle Walking Dead 15. bölüm fragman videosunu sizlerle buluşturmayı düşünüyorum. Gece tabii. Bu arada vlog yükledim. TÜYAP'ta neler yapıyorum, neler oluyor. Onu da merak edenler varsa TÜYAP Kitap Fuarı diye yüklediğim vlogu da izleyebilirsiniz. TÜYAP'ta yanıma gelen kardeşlerim oldu. Çok sevindim. Onlarla fotoğraf da çektirdik. Bir şekilde konuştuk, görüştük. Hepinizin yorumlarına cevap vermeye çalışıyorum. Kimseyi kırmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bunu da böyle yapmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olursanız yeni gelen dostlar için de, videoları beğenirseniz, bir de paylaşırsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize yeni video gelene dek çok ama çok iyi bakın. Allah zihin açıklığı versin <laughs> diyerek BEGEÇ World'de bu bölümün de sonuna geldiğimizi sizlere ilan ediyorum. Niye ben hala videoyu bitiremiyorum? Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.